Sana alkış yok, anca finger snap. In not güzel attık şeriften geçtim sayın hepsini ettik sana yakışanı yaptım. Gerek bunu şaşırdım sandım. Gecende parlak lipsini sürdüm 0 gramsın yok kalsın. Yanıma renkli çiçeklerle gelsen de. Telefonun arka planına gelsen de. Olay Nila Paris Paris hiçbiri kesmez. Zamanlar saatlerle şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap snap snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme.